Mescid-i Haram'da sabah namazının ardından vinç kazasında hayatını kaybedenlerin de aralarında bulunduğu 29 kişinin cenaze namazı kılındı.
Şu anda 5 tane hacıyı teslim aldık. Türkiye'den 5 adet hacıyı teslim aldık. Bunların birkaç tanesi Diyanet İşleri'nden, birkaç tanesi de işte özel şirketlerden.
Hayatını kaybedenlerden Kadir Gökmen ve Erol Karaağaçlı'nın cenazeleri daha sonra omuzlarda Mescid-i Haram'dan çıkarıldı.
Erol Karaağaçlı.
Yani siz beraber mi hacıya geldiniz?
Bizim şirketin hacısı, Allah rahmet eylesin. Hanımı yanında yaralandı. Kendisi tavaftayken, Kabe'yi seyrederken üzerine vinç düşmesi sonucu vefat etmiştir. Allah rahmet eylesin.
Kazada hayatını kaybedenlerin cenazeleri araçlarla defnedilecekleri Kabe Şehitleri Mezarlığı'na götürüldü. Mescid-i Haram ve Mescid-i Nebevi İşleri Başkanlığı'ndan yapılan yeni bir açıklamaya göre ise vefat edenlerin sayısı toplam 132'ye yükseldi. Türk hacı adaylarından hayatını kaybedenlerin sayısı da 17'yi buldu. Ülkelere göre vefat eden hacı adayı sayısı ise şöyle: Mısır 20, Türkiye 17, Cezayir 12, İran 26, Malezya 6, Pakistan 15, Hindistan 10, Afganistan 1, Bangladeş 25. Muaysım morgunda henüz kimlikleri tespit edilmeyen değişik ülkelerden 37 hacı adayının bulunduğuna dikkat çekilerek kazada vefat eden Türk hacı adaylarının sayısında artış olabileceği belirtildi. Diyanet İşleri Başkanlığı hayatını kaybeden 8 hacı adayının ismini açıkladı. Diğer hacı adaylarının kimlikleri parmak izi ve DNA karşılaştırmasından sonra duyurulacak. Bu arada Kabe'de tavaf alanı genişletme çalışmalarında kullanılan vincin devrilmesine ilişkin yeni görüntüler ortaya çıktı. Farklı cep telefonundan çekilen görüntülerde vincin devrilme anında insanların çevreye savrulması, duvarın yıkılması, kopan parçanın insanlara çarpması ve yaşanan panik gözler önüne seriliyor. Mekke'de etkili olan fırtına yaşamı olumsuz etkilemiş, Kabe'de tavaf alanını genişletme çalışmalarında yaklaşık 50 metre yüksekliğindeki vinç yıldırım düşmesi sonucu devrilmişti. Kazada 132 kişi hayatını kaybetmiş, 238 kişi ise yaralanmıştı.
ذوي المتوفين.